Neredesiniz lan? Oğlum. Şşş. Lan Daniel. Lan Sanchez, Neymar.
Ne yapıyorsun sen ya?
Neymar.
Ayıp değil mi yani?
Lan beyler.
Bu motelin bir al. <laughs> Bu ne?
Beyler. <laughs>
Şuraya bak. Ne yapıyor burada?
Beyler. Beyler bir gelin, bir şey soracağım.
O ne, o ne oğlum?
<laughs> Ya anası, anasını avradını satayım.
Bakalım bakalım.
<laughs> Beyler sesleniyorum, beni duymuyorsunuz mu oğlum?
İyi misin?
Bu
Parayı konteyner'e koymayı Abi dumara.
Beni beraber nerede? Aa aa beyler.
gitsin ya.
Yani hocayı soruyor beyler, gelin tek kişi.
Hocayı ben göstereyim, gel. Oğlum devirdik her yere. Ananı. Telefona konuşuyor, telefona konuşuyor.
Al telefonunu.
Alın amına koyayım.
Hocayı mı soruyorsun sen?
Lan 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 lan.
Hocayı mı soruyorsun? A pardon. Hocayı mı soruyorsun sen? Tamam bırak bırak bırak. John bırak. Tamam sakin olsana oğlum.
Dur bırak, döveceğim. Beni tacizci gibi aradı beni amına.
John. John. <laughs> Uy, dur.
<laughs> Dur lan. <laughs> Amına koyayım. Sakin.
Dur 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 dur. Kaçıyor kaçıyor.
Kaçıyor.
Oğlum yapmayın yapmayın, adama yapmayın bunu.
Kim ya?
Adama yapma John, dur John.
Lan!
Lan!
Sakin ol.
Kardeşim, kardeşim biz bunu Tuna'dan öğrendik. Tuna Tavus'u tanır. O da bizim köyden çıktı amına. Ya. Dur hemen beğenem.
Aha spor keyfinizi raconla mahvetmeye geliyorum diyor.
Hazırlan, hazırlan, arabaya geç hazırlan.
Da, iş, dükkanların tepesine çıkın.
Ananı sikeyim.
Çık çık dükkanların tepesine, dükkanların tepesine.
Geliyor lan. Geliyor lan. Ananı atanı sikeyim. Geliyor lan.
Oğlum adamı niye geliştiriyor? Nereden çıkacağız?
Nereden çıktın amına?
He. Koş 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 koş.
Ananı sikeyim.
Ay.
Aha.
Lan bayıldım bayıldım Kadir.